Evet, ben şöyle bir açıklama bekliyorum şimdi sırada. Yani bayrak inmez, ezan dinmez açıklaması. Çünkü böyle sıkışan liderlerin son sığınağı o oluyor. Yani bir operasyon varsa yapan Meral Akşener. Yani sen partine hakim olamazsan her türlü operasyona açık hale gelir. Dolayısıyla yani burada Ankara Gücü'ne operasyon mu yapıldı? Yani gidip hakeme yumruğu çakarsan sonra da benim takımıma operasyon yapılıyor, bayrak inmez, ezan dinmez dersen burada kendi ihmalini, kendi hatalı politikanı, yanlışlarını örtbas etmeye çalışıyorsun. Dini kullanarak, bayrağı kullanarak demektir. Yani Türkiye için de çok söylenir. Yani Türkiye üzerine oyunlar oynanıyor, operasyonlar yapılıyor. Yani her ülke üzerine her diğer ülkenin planları vardır. Önemli olan sen ne kadar güçlüsün o planları boşa çıkarabilecek. Bunu yapamıyorsan sen kendi güçsüzlüğünden uğraş. Yoksa başkaları operasyon tabii yapacak. Ve bu yeni bir şey değil. Yani yüzyıllardır her ülke diğerine karşı operasyon yapmıştır yani. Her parti de öbürüne karşı yapabilir. Burada önemli olan sen ona direnecek kadar güçlü müsün? Ona direnecek kadar kendi taraftarlarını, kendi kadrolarını bir arada tutabiliyor musun? O liderliğe sahip misin? O olmadığı zaman bazı partilerde operasyon işe yarıyor, bazılarında işe yaramıyor. Niye AKP'de operasyon işe yaramıyor? Yani orada birlikte tutan bir çıkar birliği var ve işte bir güçlü liderlik var. O bütün kadroları bir arada tutmaya yetiyor. Sen de yetmiyorsa burada sen kendine bakman lazım. Demek ki yani operasyon daha güçlü değil. Sen daha zayıfsın. O yüzden daha çok beni ilgilendiren şimdi gidenlerin ne yapacağı. Açıkçası İYİ Parti'nin gidişatı belli oldu. Dediğin gibi MHP orijinali varken İYİ Parti ile insanların uğraşacağını da zannetmiyorum artık. Ama bir, yerel seçimde ne kadar zarar verecek muhalefete? İki, ayrılanlar nereye yamanacak?
Ben ayrılanların bir kısmında, birinde en azından bir AK Parti'ye gitme eğilimi görüyorum. Adnan Beker'de bir AK Parti'ye gitme eğilimi var. Geriye kalanların bir kısmında kuvvetle muhtemel bir kısmında en azından bir CHP'ye gitme eğilimi var. Hatta ben bunu CHP'lilere sorduğum zaman şöyle bir cümle kurdular. Değil herhangi bir milletvekili, herhangi bir İYİ Partili üyenin bile partimize istifa edip gelmesini şu an için istemiyoruz. Ve buna engel oluruz, kabul etmeyiz dediler. Çünkü biz krizi büyütmek istemiyoruz noktasındalar. Çünkü haklılar bana göre. Çünkü açıklamalara bakıyorum, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu bu denli hedef almak kaybettirme arzusu duymaktandır. Başka hiçbir şey değil.
Ama nereden nereye, öyle değil mi Altan? Burada ne kadar konuştuk. Yani onlar Cumhurbaşkanı adayıydı Akşener'in. Şimdi bir <laughs> numaralı düşman, korkaklar vesaire. Yani Bir lider bu kadar, yani Erdoğan'dan biliyoruz bunu gerçi, hani 3-4 ay içinde değil 3-4 gün içinde bir savunduğunun tam tersine savrulabiliyor ama bu bir huy mudur acaba bu muhafazakar cenahtan gelenlerde dün dediğini bugün bambaşka söylemek, aynı şekilde Bahçeli'nin 17-25 Aralık'la ilgili sözlerine vesaire bakarsak, yani bu kadar mı kolay insanlar dün baş tacı ettiklerini yerden yere vurabiliyorlar?
Evet.
Bu nasıl bir anlayıştır? Hakikaten akıl ermiyor.
Ya ben hep söylüyorum, Meral Hanım da yani şunu artık çıkıp topluma söylemeli. Ben Kemal Bey'in aday olacağını zaten biliyordum demeli. Ben ısrarla söylüyorum. Şubat 2021'de, hani bir kurgusu da bu ya Meral Akşener'in. Şubat 2021'de size o dönem partinizdeki çalışma arkadaşlarınızdan biri gelip diyor ki ben bir telefon aldım Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir organizasyon kurulmuş ve Kemal Bey aday olacak. Şubat 2021 bakın. Meral Hanım o zaman diyormuş ki ben buna inanmıyorum. Hani Kemal Bey böyle bir şey yapmaz diyormuş. Fakat daha sonraki süreçlerde bunun ne kadar da gerçekçi olduğunu anlamış oldular. Yani niye demediniz o zaman? Niye kazanacak aday krizi çıkardınız? Niye bu durum?
Ama Türkiye'ye çok şey kaybettirdiler Altan. Yani sadece İYİ Parti'nin kaybı değil bu, Türkiye'nin kaybı.
Tabii ki.
Gerçekten yani bu iktidarla yaşamaya devam ediyorsa Türkiye, bu acılar devam ediyorsa, bu baskı devam ediyorsa biraz da onların bütün bu yalpalamaları yüzünden. Onun için vebali büyük açıkçası. Yani bunu nasıl öderler tarih huzurunda bilmiyorum ama hakikaten bunda sorumlulukları büyük. Burada sadece Erdoğan'ı suçlayamayız olup bitenden dolayı.
Hayır. Kesinlikle hayır. Ben hep söylüyorum bütün bir muhalefete istisnasız bakın altılı masaya da dönemin Yeşil Sol Partisi'ne de dahil olmak üzere hepsine şunu söylüyorum. Hepiniz oradaydınız. Ve bugün bu ülkedeki bütün gençlerin umudunu kaybetmesinin bir sorumlusu sizsiniz. Bunu hiç ama hiç tartışmadınız. Şimdi yerel seçime gidiyorsunuz. Aday belirlemeye.
Ve aynı şekilde dediğin gibi yani aynen böyle aynı kafayla, üstelik daha kötü, yani iyi kötü ortada bir ittifak görüntüsü vardı. O da tarumar olmuş şekilde herkesin kendi adayına yükleneceği bir şeye giriyoruz. Birkaç ay izleyeceğiz herhalde ve Mart sonu göreceğiz sonucu.
Türkiye siyaseti açısından sanırım genel seçimlerin faturasının da çıkacağı tarih Mart sonu olacak sevgili Can Dündar. Ben öyle bir izlenim ediniyorum. O sonuçlara göre belki CHP içerisinde yeni bir tartışma başlayacak. İYİ Parti için yolun sonu mu tartışmaları çıkacak. Muhtemelen Altılı Masa'nın diğer 2-3 ortağı küçük partiler için artık yolun sonu bence görünecek artık. Başka bir açıklaması yok. Burada şimdi DEM Parti oldu. HDP geleneği ne kadar kilit bir pozisyonda olduğunu tartıştırmaya başlayacak gibi çok konu var. Zaten önümüzdeki haftalarda bunu konuşacağız. Ama hani ben kendimde bir sorumluluk hissettiğim için Türkiye'deki siyasetin, yerel yönetimlerin değişmesi açısından bir umut olsun diye Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili şöyle bir cümleyle bitirip sizin de yorumunuzu alıp kapatalım istiyorum programı. CHP önümüzdeki haftada ve bir sonraki haftada adaylarını belirleyecek. Önemli yerlerde. Bunu hem DEM Parti hem özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi için de söylemek istiyorum. Çünkü muhalefetin iki önemli partisinden bahsedeceğim. Ne olur kadın aday sayısını daha yüksek tutsunlar yerel yönetimlerde. Bu siyasetin, yerel yönetimlerin değişmesi açısından bir fırsat. Umarım bunu yaparlar.